E, bu sene e, çok şaşırtıcı bir şekilde e, oyun sergilediler. Alabilecekleri maçları adeta ikram ettiler. E, bana göre son derece yetenekli oyunculardan kurulu bir takımdı e, Kardemir Karabükspor. E, tabii teknik direktör değişikliklerinin falan bunda olumsuz etkileri olmuş olabilir, onu e, bilemiyorum. Şöyle bir izlenimim var. E, Sayın Kulüp Başkanı, yöneticileri e, kusura bakmasınlar, bir değerlendirmedir benimki. Sanki Kardemir Karabükspor'un e, ya bir e, P T T birinci Lige düşmesini arzu eder bir e, tavır sergilediler gibi bir kanaatim var. Yani düşsün falan diye e, bir şey takip ettiklerini, bir politika takip ettiklerini düşünüyorum. Aksi halde düşmemesi gerekirdi. Yani e, hatta son maçlarında e, eğer e, başarılı olsalardı e, ben yine son anda daha önceki yıl olduğu gibi kurtulabileceğini düşünüyordum. E, belki kendilerine göre bir şeyleri vardır, sebepleri olabilir, e, yol haritaları olabilir, onu bilemiyorum. E, tabii e, P T T birinci Lig'de e, son derece ilgi çeken bir lig.
Evet.
E, İnşallah önümüzdeki yıl e, iyi bir ve genç kadro kurarak orada da başarılı olup tekrar Süper Lig'e çıkarlar diye temenni ediyorum.
Evet.